Çınar Konakları'nda proje yapımı tüm hızıyla devam ediyor. Özçelik İnşaat, Çınar Proje iş ortaklığıyla hayata geçirilen bu güzel proje dört parsel ve yetmiş iki villadan oluşmakta ve hepsi aynı anda hayat bulacak. Güne keyifle başlamak, kendi bahçesinde uyanmak isteyenlerin tercihi oldu bu proje. Çalışmaların ne kadar sürede ve nasıl hızla devam ettiğini siz de görüyor olacaksınız. Çınar Konakları Şantiye Şefi Kürşat Bey de bizimle birlikte ve ona sorularımızı sormak istiyorum. Kürşat Bey, proje inşaatı, Çınar Konakları projesi inşaatı ne zaman başladı?
Nisan iki bin yirmi ikide başladı.
Hı hı. Peki inşaatın yapım süreçlerinden bize bilgi verebilir misiniz? Hangi aşamadayız şu anda?
Şu anda biliyorsunuz burası yetmiş iki konut, yetmiş iki adet villa.
Hı hı.
yetmiş iki villanın elli dört adetinin temeli bitmiş durumda.
Hı hı.
yirmi iki adetinin de tabliyesi bitmiş durumda.
Hı hı.
Bunun yanında da duvar ve çatı işlerimiz de başladı.
Hı hı.
Ve gerçekten hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Tüm uzmanlar sağlıklı yaşamla ilgili şunu söylüyorlar. Yaşadığınız doğal çevreyi değiştirebilirsiniz. Eğer şehrin karmaşasından, stresinden uzak bir yaşamı tercih ederseniz uzun ve sağlıklı bir yaşamı da kendinize alabilirsiniz derler. Güne keyifle başlamak, uyandığında bahçesindeki çimlere ayağını basmak isteyenlerin tercih ettiği bu güzel proje tüm hızıyla devam ediyor. Çınar Konakları'nı hep birlikte adım adım gezdik başından sonuna kadar. Burası projemizin en son olarak geleceği nokta, en son villa burada yapılacak.